Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir inşallah. Hemen saatlerimizi söylüyoruz. 18.46, 1. ayın 12'si, yani 12. ayın 1'i, 2024 Pazar. Saatlerimiz 18.46. Bugün konumuz belli aslında. İlk önce şu dezenfektan, pardon kolonyadan başlayalım. Dezenfekt değil. Evet. Elimize ve burnumuza sıkalım ki nefesimiz açılsın. Çayımızı da yudumlayalım. Evet. Böyle konumuz belli. Geçim sıkıntısı. Yani asgari ücret. Bakın ilk önce şöyle başlamadan önce merhaba arkadaşlar. Bugünkü özetimiz sadece ve sadece ne konuşacağız bugün? Bugün geçim sıkıntısı ve asgari ücret ile ilgili bir konuşma, bir program yapayım dedim. Umarım keyifli geçer. Sizi de sıkmış olmam böylelikle. Bilgisayarımı açtım. Bilgisayarımda Alize çalıyor. Sesi 1 milimetre, 1 mili, yani bir tane sesi var. Evet, konumuza başlayalım isterseniz. Bugünkü konu asgari ücret, geçim sıkıntısı. <clears throat> Ve özellikle siyasi ağırlıklı bir program olacak. O zaman şimdiden başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Saatlerimiz 18.48'i gösteriyor. Not. Biz Türkler, Türkiye gelişmiş bir ülke değiliz. Biz Türkler, Türkiye gelişmiş bir ülke değiliz. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Yani bizlere hep yalan söyleyen bir politika var halkın karşısında. Buda siyasilere güvenimizin olmadığını gösteriyor maalesef. Yani halka ihanet edenler, siyasiler ve politikalar, iktidar olanlarla muhalefetler. Halkımızı kullanmışlardır. Yani bizlere daha çok yalan söyleyeceklerdir. Yersen.
Bizlere sorulan soru şudur. Biz bütün bu olanlardan haberdar mıyız? Yoksa bizim yediğimizi mi düşünüyorlar? Tamam, halkımız dürüst değiller ama bizlere hep yalan söylüyorlar. Ta tarihimizden 21. yüzyılına kadar siyasiler ve politikalar. Evet, maalesef bize bunu devamlı bant kaydı gibi beynimizi yıkadılar. Ve biz bunları yemiyoruz artık. Tarihin de farkındayız. Okumasak da, okuyanlar için de bu tabii eğer gözü kör değilse, at gözlüğü takmadıysa, gerçeklere objektif gözüyle bakacak ise okuyan insanla az çok iyi bilir, tarihi görecektir. Okumayan insan da gönül gözüyle bu gelmiş geçmişi, bu olayları farkında olacaktır yani. Okumak illa tamam okudum mu güzel de okumayan insana da aptal gözüyle, cahil gözüyle bakmayalım lütfen. Onun da gelişmiş, eğer geliştirmişse kişiye ve bireysele bir şey bu, bireysel bir şey bu. Bu onun kişiliğine bağlı. Kişisel bir şey yani anlayacağınız. Dediğim gibi bu özeti bir daha okuyalım ve konumuz buydu zaten. Geçim sıkıntısı ve asgari ücret. Bakın, biz Türkler, Türkiye gelişmiş bir ülke değiliz. Gelişmekte olan bir ülkeyiz. Doğru. Yani bize yalanın altını çizmek için bu yazının şeyini belirtmek istedim. Bize gelişmiş, kalkınmış, güçlü bir devletiz demişlerdi ya. Yalanmış, osurukmuş yani. Neymiş gerçek? Türkiye gelişmiş bir ülke değiliz, gelişmekte olan bir ülkeyiz. Bu ne demek? Yani açız kardeşim, muhtacız daha. Daha hastaymışız, yeni iyileşiyoruz ama bu iyileşme tam iyileşme göstermemiş demektir. Anladın mı? Siyasi manada konuşacak olursak bu o yola çıkıyor maalesef. Devlet olarak da halk olarak da kusura bakma, aç halimizle başkalarına kafa tutmak, affedersin, bekara karı boşamak kadar kolaydır bu iş. Senin milli ve yerli üretimin kuvvetli olur, güçlü olur. Ondan sonra kafa tutarsın, dediğini yaptırırsın. Ama biz dediğimiz gibi aç tavuk kendini buğday hambarında sanarmış. Yani dediğimiz gibi bekara karı boşamak kolaymış. İşte siyasiler bunu yapıyor. Biz de bunları yiyoruz zannediyorlar. Ha, yiyenlere afiyet olsun. Ama yemiyoruz, yemiyoruz. Çayımızı yudumlayalım.
Evet, sonra ne dedik? Yani bizlere hep yalan söyleyen bir politikalar var halkın karşısında. Yani halklara, halkımıza, halk nedir? Millet, topluluk, Türkiye'yi bütün kılan kişiler birleşmiş demek. Yani Türk halkının birleşmişliği demektir halk. Bunun yani detaylı konuşuyorum ki bakın bir daha tekrar ediyorum. Yani bizlere hep yalan söyleyen bir politikalar, yani bizlere hep yalan söyleyen bir politika var halkın karşısında. Evet, maalesef halkın karşısında birleşmiş bir Türkiye Cumhuriyeti oluştuk. Her ırktan, her mezhepten, her cinsten, her cinsiyetten ne olduk? Bir Türkiye Cumhuriyeti olduk. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ne yalan söyleyen bir siyasi ve politikalımız var maalesef. Bu ta ki bu zamanda olmamıştır. Bu daha tarihten bugüne 21. yüzyılına gelene kadar hep yalan söylenmiştir maalesef. Gerçekten gerçek şeyler de var ama onlar 3-5'tir. Ama çoğu yalandır, osuruktur affedersiniz. Çayımızı yudumlayalım, boğazımız yumuşasın. Tabii böyle bir soğuk havada ancak çay yumuşatır boğazlarımızı. Evet. Bu da siyasilere güvenimizin olmadığını gösteriyor maalesef. Yani halka ihanet edenler siyasiler ve politikalar. İktidar olanlarla muhalefetler halkımızı kullanmışlardır. Evet. Bizi kullananları da gayet bu yazımda açıkladım. Ne demişim? Bu da siyasilere güvenimizin olmadığını gösteriyor maalesef. Yani halka ihanet edenler siyasiler ve politikalar. İktidar olanlarla muhalefetler halkımızı kullanmışlardır. Evet. Yani iktidar olanlarla koalisyon olsun, iktidar tam yetkiyle gelsin ve muhalefet de dahil buna çanak tutmuştur. Kullanmıştır halkı. Ezmiştir. Yani evet, Türkiye'de diktatörlük yok. Biz buna biliyoruz. Bazıları abarttığı gibi Türkiye'de diktatörlük var diyorlar ama yok. Maalesef o bir osuruk zaten, onu biliyoruz. Ama halkı da ezme bir maalesef politikası, siyaseti var yani. Kusura bakmasınlar. Evet, sözümüzü tekrar ettikten sonra Yani bizlere daha çok yalan söyleyeceklerdir. Yersen. Yani bizlere daha çok yalan söyleyeceklerdir. Çok çok. Yani bıkmayacaklardır. Çünkü siyasetin ve politikanın temel yapı taşlarından biri yalan üzerine kurulmuş politika ve siyasettir zaten. Bunun farkındayız. Okusak da okumasak da herkes bunun bilincinde. Siyaset nedir? Yalan üzerine kurulan bir inşa makinesidir. Politika nedir? Yalan dolanlar ve olayları çarpıtıp büyütmek ve nasıl söyleyeyim, buradan bir kaos elde etmek de olabiliyor aynı zamanda. Bunu da zaman zaman görüyoruz. Ama şunu söylüyoruz, akıl bari olanlar ve vicdan sahibi olanlar ve düşünenler için burada gerçekler hem acıdır hem de nettir hem de o kişiler için yani yalanlar onu aldatamaz. Çünkü o öz bakışla, düşüncesiyle, yani iyi düşüncesiyle, anladın mı? Ne derler ona? Hani halk şunu çok kullanır. Hakkaniyet. Evet, hakkaniyet. Hakkaniyet tarafından baktığı için bu o kişiyi yalana sevk edemez. Çünkü gerçek kişi onu hakkaniyet gözüyle gördüğü için. Hakkaniyette de yamukluk olmaz biliyorsunuz. Ama bu siyasette ve politikada ve toplumda olabilir. Ama hakkaniyette olmaz. Hakkaniyet gözüyle bakacak olursak. Sonra ne demiştik? Bizlere sorulan soru şudur. Evet, bizlere sorulan soru şudur. Biz bütün bu olaylardan haberdar mıyız? Yoksa bizim yediğimizi mi düşünüyorlar? Evet, burada halka sorduğumuz soru şu. Biz bütün bu olaylardan haberdar mıyız? Yoksa bizim bu yediğimizi düşünüyorlar. Yediğimizi mi düşünüyorlar? Bakın bir daha tekrar ediyorum. Biz bütün bu olanlardan haberdar mıyız? Yoksa bizim bu yediğimizi düşünüyorlar. Biz bütün bu olaylardan haberdar mıyız? Yoksa bizim bu yediğimizi düşünüyorlar.
mı diye acaba soruyoruz. Vallahi bunu şöyle söyleyelim. Bu iki cevaplıdır. Vallahi buna kanan da var. Buna at gözüyle tabii hem muhalefet için söylüyorum, hem siyasi hem iktidarda olanlar için söylüyorum. Bu zamana kadar 21. yüzyılına kadar gelmiş bütün iktidarlar için de söylüyorum ve bütün muhalefetler için de söylüyorum. 21. yüzyılına kadar gelen bütün muhalefetçilere de, siyasi ve politikacılara da söylüyorum. Maalesef yiyen de olmuştur, yemeyen de olmuştur. Evet. Yani at gözlüğüyle yaşayan ve yaşamakta olan var. Aynı zamanda at gözlüğünü çıkarıp dürüst bakan gerçek vatandaş halkımız da var. Onlar her zaman olmuştur. Yalan da olacaktır, gerçekler de olacaktır. Zaten bunlar yalan ve gerçeğin çatışmasıdır bunlar zaten. Evet. Yorumumuz bu. Şimdi yazımızı bitirelim. Dedik ki sonra tamam, halkımız dürüst değiller ama bizlere hep yalan söylüyorlar. Ta tarihimizden 21. yüzyılına kadar siyasiler ve politikalar. Maalesef. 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 Bakın bir daha tekrar ediyorum bu güzel yazıyı. Tamam, halkımız dürüst değiller ama bizlere hep yalan söylüyorlar. Ta tarihimizden 21. yüzyılına kadar siyasiler ve politikalar. Evet. Maalesef bu gerçeği de artık yani acı da olsa bunu da vicdanımıza, zihnimize yazmamız lazım. Yalanlar unutulur ama gerçekler unutulmaz beyler. Bunu böyle bilin yani. Yalanlar unutulur ama gerçekler unutulmaz. Gerçekler her zaman silinmez. Allah onları silmeye müsaade etmez. Ama yalanlar silinebilir, af olunabilir. Ama yalanın da cezası olacaktır. Aynı zamanda. Bakın silindiği gibi, af olunduğu gibi aynı zamanda o yalanların da evet cezası olacaktır. Dünyada da olacaktır, ahirette de olacaktır. Her neyse bunu ne gözle bakacak olacaksak. Anladın mı? Evet, gelelim. Saatimize bir bakalım şimdi. 20 geçiyor efendim. Yani pardon. O 19.01. Sonra bakın şöyle bir yazı yapmışız. Konu.
Asgari ücretler ve emekli ve dul ve yetim maaşları. Aylık ve yıllık üfe ve tüfe. Evet. Bunları Kasım ayını açıkladılar herhalde. Aralık ayında daha açıklayacaklar herhalde. Ona daha var da. Kasım ayında açıkladılar. Şurada Türkiye Metal Sanayileri Sendikası'nın verilerine göre konuşacak olursak Kasım ayı enflasyon değerleri açıklandı. TÜFE'de aylık değişim %3,51 olarak gerçekleşti. 2021 yılı Kasım ayında 2003 eşittir 100 temel yıllık tüfeci fiyat endeksi bir önceki aya göre %3,51 yükselirken bir önceki yılın aynı ayına göre %21,31 ve 12 aylık ortalamalara göre %17,71 yükseldi. Kaynak TÜİK. Yani bunun kısaltması, yani Türkiye Metal Sanayiciler Sendikası'nın kısaltması MESS. Yani Türkiye Metal Sanayiciler Sendikası'nın raporu bu. Raporu bu. Devamında Y üyede aylık değişim %9,99 olarak gerçekleşti. 2021 yılı Kasım ayında 2003 eşittir 100 temel yıllı yurt içi üretici fiyat endeksi bir önceki aya göre %9,99 yükselirken bir önceki yılın aynı ayına göre %54,62 veya 61, evet 61 diyelim, 61 ve 12 aylık ortalamalara göre %38,94 yükseldi. Kaynak TÜİK. Kaynak TÜİK. TÜFE'de aylık değişim %3,51 olarak gerçekleşti. 2021 yılı Kasım ayında 2003 eşittir 100 temel yıllı tüketici fiyat endeksi bir önceki aya göre %3,51 yükselirken bir önceki yılın aynı ayına göre %21,31 ve 12 aylık ortalamalara göre %17,71 yükseldi.
Üyede aylık değişim %9,99 olarak gerçekleşti. Evet, bu veriler tabii ki hangi kaynağa göre? Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası'nın raporu, yani açıklaması. Evet. Efendim, asgari ücret ne olacak? Kardeşim, asgari ücretin şurada bir video izleteceğim size. O videoyu hep beraber dinleyelim. Çünkü o videoda gerçekten güzel konuştu. Onu bir dinleyelim.
İzleyicimiz Aralık ayında asgari ücrete zam yapılacak mı diye sormuş. Evet, Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında toplanacak ama herkesin merak ettiği o zammın ne kadar olacağı tabii ki. 3 sendikanın başkanı da meclisteydi. İnsanca yaşanabilecek bir maaş istiyoruz diyorlar.
Aynen. Çok doğru. Bravo. Bravo.
Temel alınması gereken ilke şu: bir işçinin ailesinden günün ekonomik sosyal şartlara göre insanca yaşamasını mümkün kılacak, insanlık onuruna bağdaşacak bir düzeyde asgari ücret tespit edilmeli.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında toplanacak. Kritik süreç öncesi 3 işçi konfederasyonu Türk İş, Hak İş ve DİSK beklentilerini sıraladı.
Burada bir algı operasyonu yürütülmekte. Enflasyonla mücadele için düşük asgari ücret gerekli savunulmakta. Ekonomik politika devam ederken ama sosyal politikayı görmemezlikten gelemezsiniz. Onun için değerli arkadaşlar, bizi yok saymasınlar. Biz bu ülkede çalışanlar şu anda zordayız, geçinemiyoruz.
Artık bu ülkede ücretlerin, asgari ücretin ve tüm ücretlerin yaşanan bu yüksek enflasyonun sebebi olarak görülmesinden vazgeçilmelidir.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ve Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, siyasi parti grup başkan vekilleri ve meclisteki komisyon başkanlarıyla görüşerek taleplerini aktardı.
Eğer Türkiye bir sosyal devletse, sosyal devlette çalışanlar, güçsüzler, zayıflar, emekliler korunmak zorunda.
Evet.
Dolayısıyla Türk Endüstri İlişkiler Sistemi'ndeki yaşadığımız zorlukların temel sorunlarından bir tanesi sosyal devlet konusunda zaman zaman unutkanlık yaşamamızdır.
Evet. Bakın gördünüz işte, gördünüz kardeşim.
Hardware Plus'tan herkese selamlar.
Şunun şeyini bir daha açarak bir daha dinleyelim.
Ben Eren.
Bir izleyicimiz Aralık ayında asgari ücrete zam yapılacak mı diye sormuş.
Bir daha dinleyelim. Beyler kulak verelim lütfen.
Evet, Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında toplanacak ama herkesin merak ettiği o zammın ne kadar olacağı tabii ki.
Yaşanabilecek bir maaş istiyoruz diyorlar. İzleyicimiz Aralık ayında asgari ücrete zam yapılacak mı diye sormuş. Evet, asgari ücret tespit komisyonu Aralık ayında toplanacak ama herkesin merak ettiği o zammın ne kadar olacağı tabii ki. 3 sendikanın başkanı da meclisteydi. İnsanca yaşanabilecek bir maaş istiyoruz diyorlar.
Aynen, aynen. Çok mu zor ya? Çok mu zor? Siz %100 zam alıyorsunuz.
Temel alınması gereken ilke şu. Bir işçinin ailesinden günün ekonomik sosyal şartlara göre insanca yaşamasını mümkün kılacak, insanlık onuruna bağdaşacak bir düzeyde asgari ücret tespit edilmeli.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında toplanacak. Kritik süreç öncesi 3 İşçi Konfederasyonu Türk İş, Hak İş ve DİSK beklentilerini sıraladı.
Burada bir algı operasyonu yürütülmekte. Enflasyonla mücadele için düşük asgari ücret gerektiği savunulmakta. Ekonomik politika devam ederken ama sosyal politikayı görmemezlikten gelemezsiniz. Onun için değerli arkadaşlar, bizi yok saymasınlar. Biz bu ülkede çalışanlar şu anda zordayız, geçinemiyoruz.
Artık bu ülkede ücretlerin, asgari ücretin ve tüm ücretlerin yaşanan bu yüksek enflasyonun sebebi olarak görülmesinden vazgeçilmelidir.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ve Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, siyasi parti grup başkan vekilleri ve meclisteki komisyon başkanlarıyla görüşerek taleplerini aktardı.
Bravo. Bravo.
Eğer Türkiye bir sosyal devletse, sosyal devlette çalışanlar, güçsüzler, zayıflar, emekliler korunmak zorunda.
Evet.
Dolayısıyla Türk Endüstri İlişkiler Sistemi'ndeki yaşadığımız zorlukların temel sorunlarından bir tanesi sosyal devlet konusunda zaman zaman unutkanlık yaşamamızdır.
Bravo başkanım. Bravo.
Bir izleyicimiz Aralık ayında asgari ücret
Bakın şurada bir açıklama diyor ya, politikalar şeyini söylüyor ya, bir de sosyal şeyini söylüyor. Orası çok güzeldi. Bakın orayı ben sardırayım da.
Ama sosyal politikayı görmemezlikten gelemezsiniz.
Bak sosyal politikayı görmeden görmezden gelemezsiniz diyor. Bak bu çok güzel. Tamam. Bakın şurayı geriye sarıyorum biraz.
Ekonomik politika devam ederken ama
Bak ekonomik politika devam ederken, bakın ekonomik politika devam ediyor. Ona bir şey demiyoruz. Ama bakın asıl bizim dikkat çekeceğimiz nokta şu. Dinleyin.
sosyal politikayı görmemezlikten gelemezsiniz. Onun
Sosyal politikayı göremeden görmekten gelemezsiniz. Bu kadar sağır ve kör olamazsınız. Açın gözünüzü kulağınızı. Açız biz, geçinemiyoruz kardeşim. Asgari ücretle zordayız. Anladın mı? Yani geleceğimiz kötü. Bunu kurtarmak zorundasınız. Bütün muhalefette, bütün iktidarda yapmak zorundasınız. Size bu görevi verdiler. Biz bunu yapamadık, edemedik hakkınız yoktur.
Tamam mı? Biz eşek gibi çalışırken siz de bunları aslanlar gibi bunun altında kalkmanız gerekiyor. Hem muhalefet hem iktidara söylüyorum bunları kardeşim. Anladın mı? Biz ezilirken siz de onların altından aslanlar gibi kalkmak zorundasınız. Halk bunu size bu fırsatı verirken bu halkı bu kadar rezil bir duruma getirmenizin hakkı yoktur. Anladın mı? İnsanca yaşamak istiyoruz. Başka bir şeyimiz yoktur. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve saatimize bakalım. 11 geçiyor. Vaktimiz var ve bunu bir daha dinleyelim efendim.
İzleyicimiz Aralık ayında asgari ücrete zam yapılacak mı diye sormuş. Evet, asgari ücret tespit komisyonu Aralık ayında toplanacak ama herkesin merak ettiği o zammın ne kadar olacağı tabii ki. 3 sendikanın başkanı da meclisteydi. İnsanca yaşanabilecek bir maaş istiyoruz diyorlar.
Aynen, aynen, aynen,
Temel alınması gereken ilke şu: bir işçinin ailesinden günün ekonomik sosyal şartlara göre insanca yaşamasını mümkün kılacak, insanlık onuruna bağdaşacak bir düzeyde asgari ücret tespit edilmeli.
aynen,
Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayında toplanacak. Kritik süreç öncesi 3 İşçi Konfederasyonu Türk İş, Hak İş ve DİSK beklentilerini sıraladı.
Burada bir algı operasyonu yürütülmekte. Enflasyonla mücadele için düşük asgari ücret gerektiği savunulmakta. Ekonomik politika devam ederken ama sosyal politikayı görmemezlikten gelemezsiniz.
aynen,
Onun için değerli arkadaşlar, bizi yok saymasınlar.
aynen,
Biz bu ülkede çalışanlar şu anda zordayız, geçinemiyoruz.
aynen, aynen geçinemiyoruz.
Artık bu ülkede ücretlerin, asgari ücretin ve tüm ücretlerin yaşanan bu yüksek enflasyonun sebebi olarak görülmesinden vazgeçilmelidir.
Aynen. Allah razı olsun.
Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ve Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan, siyasi parti grup başkan vekilleri ve meclisteki komisyon başkanlarıyla görüşerek taleplerini aktardı.
Aynen. Bravo.
Eğer Türkiye bir sosyal devletse, sosyal devlette çalışanlar, güçsüzler, zayıflar, emekliler korunmak zorunda.
Aynen.
Dolayısıyla Türk Endüstri İlişkiler Sistemi'ndeki yaşadığımız zorlukların temel sorunlarından bir tanesi sosyal devlet konusunda zaman zaman unutkanlık yaşamamızdır.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu üstümüz, bunu gerçekten insaflı insanlarımız açıklıyor. Hepsi açık ve net kardeşim. Biz yani isyan istemiyoruz. Biz yaşamak istiyoruz. Biz nefes almak istiyoruz. Biz bir şeyde geçinmekte zorlanmak, sıkıntılar yaşanmak sancılarından artık tamamen vazgeçilmesini istiyoruz. Tamamen bütün vergileri halka yığmanın, kesmenin bir anlamının olmadığını dile getiriyoruz aslında. Çünkü vergilerin alınacağı yer belli. Ama siz halka dayatırsanız bu vergileri O zaman halka daha çok binecektir. Daha çok zulüm demektir bu. Daha çok gözyaşı ve açlık ve sefalet demektir. Kan ve savaş demektir bu. O yüzden biz buna karşıyız. Bu gidişat iyi olmasını isteriz. Kötü olmasını istemeyiz. Siz de bilinçlisiniz. Siz de bunları az çok tartıyorsunuz, biliyorsunuz aslında. Siz bunu bir tarafa yiyarsanız, affedersiniz, bir taraf ezilir, bir tarafa bir şey olmaz. Öyle politik olmaz kardeşim. Yani siz geleceksiniz, kazanandan alacaksınız. Ezilenden almayacaksınız vergileri. Anladınız mı? Ha, biz verelim, vergileri verelim, biz ona itiraz etmeyelim. Ama ezilecek şekilde vermeyelim lütfen. Bu zulümdür yani. Bu hangi ülke olursa olsun bir zulümdür bu. Ne olur bu? Bu ancak ödeyeceğimiz kadar ödeyebiliriz. Biz ona karşı değiliz. Ya bizden de tabii ki vergi alınsın ama ezmesinler. Nefes alamayacak duruma gelmesin. Bu milletin durumunu söylüyoruz kardeşim. Milletçe hep beraber birbirimizden sorumluyuz. Devletimizle beraber, muhalefetimizle beraber, halkımızla beraber kardeşim. Madem tek millet, tek bayrak, tek millet diyorsak o zaman bu millete sahip çıkmanın zamanını lütfen unutmayalım, unutmayalım, unutmayalım lütfen. Burada ben kötü ne konuştum kardeşim? Olanlar bu, gerçekler bu, hakikat bu. Siz bunu hangi taraftan görüp de çekmeye çalışacaksınız bilmiyorum. O yüzden yorumları kapattım. Ama beni dinlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Halkı ezmeyelim, halka nefes aldıralım, halka hayat verelim, halkımızı yaşatalım, sevelim. Devleti yaşat ki, halkımızı yaşat ki devlet yaşasın. Boşuna dememiş bunu alimlerimiz kardeşim ya. Siz gerizekalı mısınız ya? Yapmayın bunu. Yani devletimi, millet, insanımızı yaşatalım ki devlet yaşasın. Devlet var olsun kardeşim. Anladın mı? Olay bu. Siz devlet böyle yaparsanız halk da küser yani sizlere. Hem muhalefet